Değerli arı severler, herkese merhaba. Bugün yirmi iki Mayıs iki bin yirmi iki. Şu an ballı bitkileri dolaşıyorum. Onlardan biri de daha önce söylemiştim. Bölgemizdeki tespi ağaçları. Çiçeğini görüyorsunuz. Şu an açmış vaziyette. Harika, mis gibi kokuyor. Şurada arılarımız da var. Şimdi bölgemizde şu an çok güzel çiçekler var. Onun için bundaki arı yoğunluğu çok değil ama gene de epey arı var. Değerli dostlar, çok reyhalı güzel bir bal oluyor tespinin ama arı alabilirse tabii balını. Evet, şurada bir tane var, hemen çekelim. Görüyorsunuz. Çalışıyor. Arılarımız şu an çalışıyor. Değerli dostlar. Yoğun bir bitki ağacı var. Yoğun bir e, tespi ağacı var pardon. Bölgemizde. Hamdolsun. Evet. Şöyle yakından çekeyim. Daha net gözüksün. Harika bir şey ya. Bu bölgenin, bizim buraların akasyası da bu işte. Evet. Değerli dostlar. Evet. Tespi çiçekleri. Şöyle net alacağı bir bölümü şey yapmak istiyorum. Aşağıdan geçersek belki daha net çeker. Evet arkadaşlar. Bakın. Tespi ağacının çiçeklerini görüyorsunuz şu an. Bazıları dökmüş, bazıları yeni, yeniden arkadan geliyor. Şöyle yakından çekecek olursak değerli dostlar. Evet. Şöyle netleştirelim. Harika ya. Bembeyaz. Adeta kar yağmış gibi. Yani bunda biraz arı var. Biraz arılar <clears throat> şu an bunu ziyaret ediyor. Nektar toplama derdinde. Arılarımız tabii çok da güzel koktuğu için değerli dostlar, arılarımızı direkt çekiyor yani kendine.
Evet, yukarı doğru. Yukarı dallarında daha canlı çiçekler görüyorum. Üst kısımlarda. Değerli arkadaşlar. Evet. Değerli dostlar, tekrar merhaba. Kovanımızın yanından geçerken hemen şu arıları bir çekmek istedim. Bakın, arı hep önüne dökülüyor aşağıda. Kafkas kırması, Kafkas melezi, Kafkas karniyol melezi bir arımız bu. Maşallah, berekallah diyoruz. Hemen polenli olanlar, nektar getirenler, bakın aşağı düşüyor arı. Aşağı düşüyor, önüne dökülüyor arı şu an. Değerli dostlar, maşallah, berekallah. Daha net şey yapabilirsek. Orada bir süre dinlendikten sonra herhalde kovanın içine girecekler. Çok güzel ya, maşallah. Değerli dostlar. Evet. Güzel, çok güzel. Bize de sal-, bana da saldırmayın. Arkadaşlar. Hop. Evet, polenli gelenler, nektarlı gelenler. Şu an harika bir manzara maşallah. Her arıcının görmek isteyeceği bir manzara değerli dostlar. Arı severin görmek isteyeceği bir manzara. Şu an daha iyi net, netleşti sanırım. Bakalım. Gelen kendini atıyor. Değerli dostlar. İnşallah bir şeyler getiriyor. Yani dolu dolu geliyorlar şu an, öyle gözüküyor. Polen getirmekle görevli olanlar, nektar getirmekle görevli olanlar maşallah diyelim. Kuyruklar kıvrık. Bu da bir şeyler getirdiğine işarettir. Evet, burada videomu durduracağım. Yanındayız değerli dostlar. Bir bakalım bakalım burada çalışmalar nasıl gidiyor.
İki tane çift katlı kovanımız. Maşallah benzer bir tempoyu burada da görüyoruz. Maşallah diyelim arılarımıza. Harika. Evet. Demek ki nektar geliyor. Biraz sonra sizlere bölgemizdeki böyle arının konduğu güzel çiçeklerden çiçek, çiçeklerden de çekeceğim. Onları da izleyeceksiniz. Evet değerli dostlar. Harika maşallah. Şu an harika bir görüntü. Evet. Burada yabani sarmaşık olarak bildiğimiz bir çiçek türü var. Üzerindeki arıyı görüyorsunuz. Değerli dostlar, tek tek dolaşıyor. Evet. Şurada bir bölüm var. Bir bakalım şöyle. Bundan maşallah epey bir var. Yani iki senedir çoğaldı ya. Biz arıcılığa başladık başlayalı bu bitkiden inanılmaz çoğaldı. Allah'a hamdolsun. Arı olan bölgenin bitki örtüsü de gelişirmiş. Tabiat canlandırmış derler. Bilmiyorum yani yaradan bilir ama payı var gibi sanki bizim arıların. Evet. Şu an konuyor. Harika bir şekilde görüyorsunuz değerli dostlar. Hemen hemen geldi bir tanesi. Değerli dostlar, burası arılarımın hemen önü. Yani bizim buralar biraz bayır. Bakın arılar yukarıda. Şöyle göstereyim. Çok uzak değil yani arılarımıza. Değerli dostlar, bakın çok güzel bir manzara. Gelincikler açmış. Şimdi ilerleyen saatlerde bizim buturak dediğimiz şu beyaz çiçek açan bitkiden de öğle saatlerinde ısındığında demek ki bir nektar bir şey salgılıyor. O zaman buna da konacaklar. Şu an sabahın işte saat sekiz civarı, bu saatlerde pek konmuyorlar. Değerli dostlar. Evet.
Gelinciklere konuyorlar ama şu kırmızı çiçek açmış olan gelinciklere çok güzel konuyorlar ve polen alıyorlar. Hemen geçmeden şu arılarımın önündeki bu seneki kekiklerin durumunu size göstermek istiyorum değerli dostlar. Bakın. Mis gibi koklayalım. Mis gibi kokuyor. Maşallah. İşte bölgeye kar senesi var senesi demişler. Bölgeye kar yağdığı için hemen arılarımın önü. Bakın. Bundan hemen iki dal kırıp arıların kovan çıtalarının üzerine koyuyorum ve şerbetlerin içerisine atıyorum. Değerli dostlar. Bizim buranın mor çiçek açan kekikleri. Bu sene kekiklerimizin durumu. Yoğun şekilde kekik top-, topluyorlar ama benim arıların nezaketen benim arıların etrafındaki kekikleri toplamamışlar sağ olsunlar. Ondan sonra biraz ileriden başlamışlar. Evet. Şuradan şöyle bir geçelim bakalım. Evet. Birinci bölümdeki arılarımız. Evet. Şimdi şunu gittikçe canlandı maşallah. üç dört senedir burada bu bitkimiz. Yabani sarmaşık dediğimiz. Bakalım bakalım misafirleri var mı? Evet. Hemen şurada bir tanesini görüyorum. Birini görüyorum. Değerli dostlar. Arka taraftalar şu an. Çalışıyorlar. Çok güzel gözüküyor ya. Rengi de harika. Arada çiçek de olduğu zaman var ya, manzara bir güzel başka oluyor. Harika oluyor ya. Evet değerli dostlar. Hemen şuradan geçip şu anki arılarımızın temposunu size paylaşmak istiyorum. Şu saatlerde nasıl bir şeyle çalışıyorlar? Sokulmazsak tabii. Müsaade ederlerse en iyisi öbür tarafa geçmek. Oradan almak. Buradan almadı. Dün baktım. Bugün bir daha kontrol edeceğim. Dün ve bugün güzel maşallah. Yani hoşuma gidiyor. Arılarımızın çalışması. Hemen yakınımızdakini çekelim biraz. Evet, şu an biraz netleşti. Güneşin açısından dolayı şu an görüyor sanki.
Değerli dostlar. Hemen yanımdaki tek katlı bir kovan, sonra iki katlı kovanlar başlıyor. Maşallah, berekallah. Harika. Şuradan indirirsek telefonu sanki daha iyi alacak gibi gözüküyor. Bir bakalım. Yanında bulunduğum kovanım da biraz güçlenmiş maşallah. Harika. Harika. Haftaya inşallah bir on güne kadar buna da bir kat atarız gibi gözüküyor. Allah nasip ederse. Maşallah, berekallah. Harika. Evet değerli dostlar. Tüm arı severlere, tüm arıcı arkadaşlarımıza bol bereketli sezonlar diliyorum. Arılarımız inşallah sağlıklı vaziyette. Ondan sonra güzel bir sezon geçirirler. Arıcılarımız da emeğinin karşılığını alırlar. İster hobi amaçlı arıcılık yapanlar olsun, isterse profesyonel arıcılar olsun. Değerli dostlar, şeker, şeker fiyatları da pahalıyken orijinal, orijinal bal üretelim. Bal tüketen insanlarımız hakikaten şeker yemesinler. Bal tüketsinler, bal. elli kilo değil, yirmi kilo olsun. Ama elli lira değil, yüz lira olsun. İnsanlarımız gerçek balı bulmakta zorlanıyorlar. Gerçek balı bulan da kesinlikle bu konuda yani parasını vermekten çekinmiyor. Yeter ki diyor kardeşim orijinal olsun diyor ya. Bu konularda biraz hassasiyet gösterelim. Arı, bakın değerli dostlar. Şimdi arı nektar getirdiğinde, bal getirdiğinde istediğiniz kadar şerbet verin, o şerbete tenezzül etmeyecektir. Şeker şerbetine tenezzül etmeyecektir yani. Gerçeği varken sahtesine arı hiç tenezzül etmiyor. Sa- sahte üretilmiş balla gerçek balı yan yana koyduklarında bu ballara gelen arı gerçek olana konuyor. Öbürüne yaklaştıktan sonra hemen uzaklaşıyor değerli dostlar. İnsanlarımızı zehirlemeyelim. Lütfen hepimiz. Ben bu arıcılığı kendim tüketmek için, kendim, ailem, çevremiz işte kullanmak için yapıyorum. Yani öyle bir ticari amacım yok. Zaten hobi olarak başladı. Ondan dolayı hepimiz yedi yüz elli bin, iki bin arısı olan arkadaşlar, biz balı tükettiğimizde ailemize nasıl e, hakiki gerçek bal, şekersiz, zehirsiz bal, tabiri caizse glikozsuz, fruktozsuz işte düzgün bal olmasını istersek müşterilerimizi de aynı şekilde görelim. Onların da gerçek balı tatmaları, tüketmeleri için değerli arkadaşlar, Arının güçlenme zamanı Mart ayı gibi, Nisan ayı gibi. Tamam da alıp arılarımızı güçlü bir yere, güçlü bir bal akımı olan yere götürdük, götürdüğümüzde şekeri arılığımızdan uzaklaştıralım değerli dostlar. Özellikle bal getiren arılar için. Evet, teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı günler diliyorum.